Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerin çok sevdiği bir açılımla sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Aklımdaki kişinin adını şöyle bir üç kez tekrar ediyorsunuz. Aklınızdaki kişi her kimse şöyle bir sesli olarak, tabii önce kendinizi sonra aklınızdaki kişi kimse onun adını böyle bir kartlarıma odaklanacaksınız. Üç kez sesli olarak e, ismini zikredeceksiniz, söyleyeceksiniz ve önümüzdeki günler niyet ettiğiniz kişiyle, o aklınızdaki kişiyle bakalım neler yaşayacaksınız, nasıl mesajlar gelecek sizlere. Hep birlikte bir bakalım bakalım, haydi bakalım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle, tabii ki benim şu emektar kartlarıma güveniyorum burada. Tabii aa, bakın hedefle geldi niyet ettiğiniz kişi. Daha ismini zikretmeden bakın direkt direkt hedefle geldi ki hedefi bazen soruyorsunuz hedef ne diye. Demek ki sizinle bağlantılı bir hedefi, bir düşüncesi, bir niyeti var. E bakacağız, göreceğiz bakalım. Bak direkt mesajıyla geldi. Hadi bakalım. Kolektif enerjime, niyetimi aldım. Her zaman olduğu gibi şöyle bir rezone olun, odaklanın diye kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Hemen ne yapıyorsunuz? Kartlarıma odaklanarak, iyicene enerjinizi göndererek diyorsunuz ki işte ben şu şu, aklımda niyet ettiğim kişi bu bu <laughs> diyerek tabii o şu şu bu bu kısımlarına kendi adınızı ve aklınızı ve kalbinizde olan kişinin adını üç kere, bakın ciddi bir totem yaptım. Kartlarımı tamamen sizlere, kolektifime niyetledim, odakladım. Tabii ki sadece takipçilerime. Eğer siz de net bir cevap almak istiyorsanız aklınızdaki kişinin adını zikrederek onunla neler yaşayacağınızı, neler olacağını merak ediyorsanız hemen ne yapıyorsunuz? Tık bir abone ol tuşuna basıp bir de bildirimi açıyorsunuz ki siz de bu enerjiden, siz de bu gelen mesajlardan kendinize düşeni alın diye. Ve tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlar. Her zaman dediğim gibi kendinize ait olan kısımları alıyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçiyorsunuz. Ve dediğim gibi de eğer ki bu enerjinin içinde olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak siz de bu enerjiden gelen mesajlardan faydalanabilirsiniz. Evet, şimdi hemen kartlarımı kolektif enerjime en doğru cevapları vermek adına seçiyorum. Dedik aklındaki kişinin adını üç kere zikret dedik. Bakalım ondan sana ne, ne gibi mesajlar gelecek. Şöyle bir odaklandın ve önümüzdeki günler neler yaşayacaksın? Evet, mesajlarına niyetimi aldım. Ve tabii ki şöyle bir kere daha güzel bir enerji göndererek hemen kartlarımı kolektif enerjime niyetle açıyorum. Evet. Güzel. Evet. Önemli mesajlar geliyor. Bakın. Dikkat edin. Muhteşem, önemli mesajlar var aklınızdaki kişiden. Canım kolektifime, canım ama bakar mısınız? Bakın şimdi kartları demin karıştırırken düştü bir kart, hatırlıyor musunuz? Bakın hedefi var demiştim ama bakar mısınız? Gördüğünüz gibi işte yine Allah'a şükürler olsun ki Makbuş ablanın enerjisini görüyorsunuz. Kolektifimle birleşince muhteşem bir enerji aurası koyuyoruz ortaya. Çok güzel bir enerji alışverişimiz var sizlerle. Harika cevaplarıyla geldi. Evet, şimdi hazır mısınız canım gönül dostlarım? Evet, şimdi bakın. Öncelikle niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı şunu söylüyor kartlarım. Bakın ona çok odaklandınız. Evet, ondan önümüzdeki günler yaşayacaklarınıza dair neler olacağına ait mesajları istedik. Aklınızdaki kişinin böyle üç kez ismini söylediniz ya. Şimdi size dedi ki şu anda ben elim kolum bağlı çaresizim, ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Gördüğünüz gibi yani niyet ettiğiniz kişi şu anda gerçekten bir şeylerden yorgun, bezgin, bıkkın, bunalmış, ne yapacağını bilemiyor, eli kolu bağlı ve çaresiz. Yani diyor ki aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, ikilemler içindeyim, çaresizim, ne yapacağımı bilemiyorum. Neden? Çünkü diyor ki bak aramızda bazı engeller var. Şimdi bu engeller hani hep derim ya görünen ve görünmeyen engeller diye. Şimdi burada belki E, reel anlamda işte engeller varsa aranızda, işte telefonunuzu silmiştir ya da siz telefonu silmişsinizdir, engel koymuştur sosyal medyadan ya da telefonundan gibi gibi Durumlar ya da ya da hani görülmeyen engeller, işte onun hayatında biri vardır, sizin hayatınızda biri vardır, ne bileyim aileler ilişkinizi onaylamıyordur ya da çoluk çocuk sizin birlikte olmanızı istemiyordur gibi gibi gibi, yani çoluğunuz çocuğunuz yani sizin. Şimdi burada e, ilişkinize dair olan o görünen ve görünmeyen engellerin kalkması için diyor ki ben şu anda bir mücadele içerisindeyim ama fiziksel ve psikolojik sağlık problemleri de yaşıyorum aynı zamanda diyor. Çünkü bakın e, gerçekten o kadar iletişiminiz de yok. Bak iletişim de yok. E, engellerden kaynaklı da olabilir. Hani burada e, bakın bu aklınızda ve kalbinizde olan niyetinizdeki kişidir. Zaten ilk açtığımda e, bu e, benim kartlarımda, hatta hafta sonlarında böyle eril dişil yapıyorum ya. Oradaki eril zaten burada niyet edilen erildir. Dişil de niyet edilen dişildir. Burada her türlü her iki taraf içinde konuşuyoruz. Çünkü biliyorsunuz benim e, çok ciddi potansiyelde de erkek e, takipçim, eril izleyicim var. E, aynı zamanda danışmanlık da alıyorlar benden. Yine böyle ara ara onlara buradan teşekkürlerimi ve e, böyle minnettarlığımı e, bildiriyorum. Çünkü gerçekten hiç hayatlarında böyle şeye inanmamış, böyle şeye e, prim vermemiş e, kişilerin, erkeklerin, erkek enerjisinin e, benden danışmanlık alması gerçekten benim için gurur verici bir olay. Bunu da burada bir kere daha dipnot olarak hatırlatmak istedim. Şimdi bakın, e, bu yüzden hani burada hem erkek hem kadın olarak e, konuşuyorum. Yani kolektife konuşuyorum zaten. Ve bakın burada diyor ki niyet ettiğiniz kişi, E, şu an iletişimimiz yok, hatta beşli bir zamandan beri, yani bu videoyu izlediğiniz geçtiğimiz beş saat, beş gün, beş hafta, beş ay, beşinci ay ya da beşli bir tarihten beri bizim zaten iletişimimiz yok ve senin bereketin, senin verimliliğin, belki senin işte bana karşı e, güzel yaklaşımın, bana şifa vermen, belki akıl fikir veriyordunuz, belki yol gösteriyordunuz, maddi manevi kazançlarında destek oluyordunuz gibi gibi. Artık hani yine diyorum ya, kendinize göre alın buradan. Hangi konularda yanındaysanız aklınızdaki kişinin şu an bu konularda yanında olmayışınız onu gerçekten sıkıcı durumları içerisinde bırakmış. Şimdi özellikle onlu zaman içerisinde sizinle bağlantılı bir kutlama, bir başarı ve bir zafer yaşamak istiyor ve bu zafer içinde sizinle ne yapacak? İletişime geçerek seni karşıma alıp şöyle bir ciddi ciddi konuşma yapmak istiyorum diyor. Ayrıca ruh halim o kadar değişken, o kadar kararsızım ki etrafım aslında iyi olduğunu zannettiğim ama bana iyi olmayan, Aslında benim arkamdan iş çeviren, bana zarar veren kişi ya da kişilerin farkına vardım diyor. Ama sizinle bağlantılı ama kendisiyle bağlantılı. Şu an bu kişi ya da kişileri, bu insanları hayatımdan çıkarıyorum. Hayatımda radikal bir değişim ve başkalaşım kararı aldım. Paranoyak derecede takıntı yaptım ve o takıntılarımdan kurtulamadığım konularda özellikle seninle ve ilişkimizle bağlantılı her ne varsa bunlarla ilgili değişime gidiyorum. Ee, ve kafamda bazı planlar var, projeler var. Belki iş hayatında, belki işte şehir değiştirmeyi düşünüyor, ülke değiştirmeyi düşünüyor burada. Belki yeni bir iş kurmak istiyor ee, ya da sizinle bağlantılı, çünkü sizi burada bakın o kadar güçlü görüyor ki niyet ettiğiniz kişi. Maddi ya da manevi anlamda sen benden daha güçlüsün, sen benden daha iyi bir yerdesin. E ben de bunun altında eziliyorum. Bak bu çaresizliğim de biraz da bundan, bak kısır ve verimsizim bu konuda. Şimdi ben bir şeylerde hırs yaptım seninle ilgili ve hedefler koydum kendime diyor. Bak muhteşem. İlişkinizle, sizinle ve kendiyle ilgili hedefleri var. Yani ulaşmak istediği bir sonuç, bir netice var. Ve bununla da ilgili e, çalışmalar yaptığını veriyor ki burada zaten maddi anlamda, maddi ve manevi olarak endişelerini, işte yetersizliğini ve bu yetersizliğini bitirmek istediğini, bakın güçlenmek istediğini söylüyor. Şimdi ben aslında onurlu ve gururlu bir adamım ya da ben onurlu ve gururlu bir kadınım. Ayaklarımın üzerinde dimdik durmak istiyorum senin karşında diyor aklınızdaki kişi. Ve burada hayatımdaki o dengesizlikleri, o düzensizlikleri e, bitirip bazı taşları yerine oturtarak, e, bir şeyleri düzeni ve dengeye alarak daha güçlü, daha sağlam karşında olmak istiyorum. Çünkü gerçekten bakın bir daha diyorum, e, bu e, sizinle ilgili bir şeyleri inanılmaz kafasına takmış. Yani e, bunlar bayağı böyle bir paranoyak derecede. Çünkü burada hırs ve kıskançlığa da çevirmiş bir şeylere. Yani sizin ondan daha güçlü olmanız, belki daha işte e, bilgilisinizdir, eğitimlisinizdir, iş ya da kariyer olarak daha yüksektesinizdir. Ya da ne bileyim işte daha farklı konumdasınız, maddi ya da manevi gibi gibi, yani yine kendinize göre, yine ilişkinize göre alın seçin buradan. Çünkü burada bir dengesizlik söz konusu. Yani buradaki kolektif enerjide niyet edilen kişiyle sizin aranızda bir e, ayarsızlık var. Yani eşitlik yok. Hani e, eşit bir e, ilişki, eşit bir efendim sevgi, eşit bir e, maddiyat, maneviyat, artık her neyse bir şeylerin Eşit olmadığını söylüyor kartlar. Şimdi burada bu yüzden dolayı da diyor ki bak ben e, sevgide de bak sevgi maneviyat olarak da öyle diyor ki e, niyet ettiğiniz kişi bu ilişkide evet senin bana olan sevgini bak e, bana verdiğin değeri farkındayım diyor. Yani benimle ne kadar ciddi olduğunu, benimle ne kadar bir şeyleri götürmek istediğini, ilişkide e, istediğini biliyorum diyor ama e, burada ben sana bazı konularda yetersiz kaldım diyor bak yetersiz kaldım diyor. Belki manevi anlamda, belki maddi anlamda, e, belki daha böyle e, maddesel baktı olaylara ya da daha e, maneviyata e, bağladı bir şeyleri ama e, eksik kaldım diyor bir şeylerde, yetersizim diyor. Şimdi bunu telafi etmek için ne yapıyor? Harekete geçiyor. Bak şahlanışa kalkmış. Bir de burada maalesef ki biliyorsunuz benim bu kartla bağlantılı düşüncem. Şimdi burada bu negatif enerji maalesef kötü enerji büyü kartı ki benim sürekli danışanlarım bu konudaki düşünce ve hassasiyetimi çok iyi biliyor. Artı e, videolarımı izleyenler zaten çok iyi biliyor ama oldu da ilk kez gelen, ilk kez abone olan biriyseniz ya da ilk kez izliyorsanız e, rica ediyorum bireysel danışmanlıkla da abla büyü yapıyor musun? Abla büyüyle ilgili şunu geri çeviriyor musun? Bağlıyor musun? Çözüyor musun? Carttır curttur diye gelenleri ben direkt engelliyorum. Çünkü bu konuda asla taviz vermiyorum. Çünkü ben bir daha altını çiziyorum, büyüye inanmıyorum. Ha, eskiden evet varmış, peygamberimize de yapıldı deyip bana çok karşı cephe alanlar oldu ama e sen çölde deveyle mi geziyorsun kardeşim? Devir teknoloji devri, devir akıl, fikir, zeka devri. Azıcık aklını kullansana, beynini kullansana. Allah sana akıl vermiş, küçücük oraya bir beyin koymuş, çalıştır diye. Ya devir teknoloji devri, adam gidiyor oradan sana çıkartıyor e, fotokopiyi. Ondan sonra ip gönderiyor, su gönderiyor, cart gönderiyor, curt gönderiyor. Neler neler duydum. Hele en son geçen bir danışanım anlattı, şok oldum. Duman göndereceğim, ben seni dumanla kısmetlerini açacağım demiş. Dedim bir Kızılderili olmadığımız kaldı, bir de Kızılderili olduk dedim yani. Bu kadar komik olamaz ya ve bu kadar komik şeylere ve inanıyorsunuz yani. İnanın beni çok üzüyor. Yani şurada ben gırtlak parçalıyorum. En azından benden bir bilgi alıyorsunuz, bir öngörü alıyorsunuz, bir şeylerin tertibatını, önlemini alıyorsunuz. Ondan sonra bakıyorum, e bizde abone bu kadar, gidip saçma sapan adam buraya ya da kadın açmış, aleni aleni işte yazmış yazmış Arapçaları, e, bir çiziyor, bir bir şeyler yapıyor, hop bir de hop bir de hop bir de hadi diyor bağladım yaptım diyor. Saçmalığın daniskası, komedi. Komedi adamda var bir milyon abone, yani yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin abone yani Bravo vallahi ya, yemin ediyorum. İşte biz bu yüzden de gelişemiyoruz. Bu kadar cahil insanlarız yani, yapmayın lütfen ya. Lütfen arkadaşlar inanmayın. Bak dünya duayla duruyor. Bana dua diye gelin. Bana Allah diye gelin. Bana esmalar diye gelin. Bakın dünya duayla duruyor. Kendi dilinizde, kendi dininizde, kendi inancınızda duanızı edin. Açın ellerinize, Allah'tan isteyin. Bir yaratıcı var, bir sistem var, bir yaratan var. Ona dua edin ya. Ondan isteyin. Kulun kula ne, ne şeyi olmuş, kendine ayrı olmuş da size gelmiş sıra. Allah aşkına lütfen bakın burada bak. Allah'tan ki ters geldi yani, ters. Yani e, eğer ki bu tarz şeylere inananlar varsa hasbel kader, onlar için söylüyorum. Öyle bir şeylerin artık kalmadığını, belki de niyet ettiğiniz kişiyle aranıza böyle kötü ve negatif enerjilerin girdiğine, hadi bunu burada nazar diyelim. Çünkü bak nazara göze çok inanırım. E, laf bile e, böyle e, eskiden gelen söylenti bile vardır. Nazar adamı mezara koyar diye. Bak ona inanırım. Deveyi bile mezara koyarmış yani. O kadar kötü bir şey. O nazar, o kötü göz, o pis göz var ya. İşte bak insan insana zarar veriyor. Öyle. O yüzden he, nazara inanırım. Bak nazara uğramışsınızdır, göze gelmişsinizdir ya da böyle uğraşmışlardır, saçma salak büyüdür, cadıdır, şarttır, curttur. Bunlardan kurtuluyorsunuz özellikle. Niyet ettiğiniz kişiyle ilgili özellikle önümüzdeki günlerde biraz daha böyle enerjinizin yükseldiği. Neyse bu arada arada bir kamu spotu da vermiş oldum. Ee, artık yapacak bir şey yok. Benim kendi düşüncelerimi ve fikirlerimi paylaşmak zorundayım ara ara ki o densiz mesajları almayayım. Büyü yapıyor musun, şunu yapıyor musun diye gelmesin kimse bana. Ondan sonra o yüzden bu mesajı vermek zorundaydım. Affola. Şimdi sonuca bağlarsak, e, niyet ettiğiniz kişiyle önümüzdeki günlerde güzel bir süreç sizi bekliyor. Gerçekten bir şeyler için mücadele ettiğini, o ismini zikrettiğiniz kişinin e, sizin yokluğunuzdan kaynaklı sıkıntı ve sorunlar yaşadığını ve size yakınlaşabilmek adına eğer ki arada bir şehir ya da ülke farkı varsa onu kapatmaya çalışacağını ya da ya da e, hani aynı yerdesiniz de mesafe koymuştur ya, işte o mesafeyi kısaltabilmek adına size e, bir adım atacağını, çünkü burada bakın görüşme de var e, ve sizinle ilgili de e, bir iletişimde söz konusu olacak. En güzel de zaten engellerin kalkması için e, ettiği mücadele e, önemli diye düşünüyorum. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.